Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben Kerem. <chuckles>
Bugün Kerem'le birlikte Minecraft Bedwars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hmm.
Kırmızı geldi anasını.
Eren var seste.
Ya olmayayım bana.
Eren takmaz.
Hayır ol ol canım. Şimdi.
Aa, yendik lan.
Kırmızı geldi.
Sen alırsın alırsın.
Selamünaleyküm.
Geldim. Ne öldüm? Tamam rushla buna. Direkt kapı mı?
Kapa diyor.
Neyse. Niye kapı oğlum? Ne mi açıyorsun kanka ne abi? <laughs>
Sarı lan o sarı sarı. Kırmızıyı öldürdüm ben.
He.
Sarı başka.
<laughs>
Hayır, bayram bayram Ramazan Ramazan. Hile mi <laughs> Hile mi kullanılırmış?
Oğlum ikisini de erittim kanka. Bir şey yap şuna.
Kır kanka.
Oğlum elle endstone mu kırılıyor?
En son
Oyalamadım.
Kır kanka.
Yarısını kırdım. Öldür öldür öldür.
Öldü.
Abi ya tam minnacık kala fark etti ya. Oğlum.
Aa!
Kırıyordum anasını.
Beni savunsana beni.
Beni savunsana benim. Kazma mı aldın kanka?
Beni bir cover beni kazma alın.
Bu blok alacak param olursa bir. Ne? Geliyorum. Ne oldu lan? Adam düştü bir çıktım mezun.
<laughs>
Biri iniyor aşağı. Sen yolu mu kırıyorsun? Lan! Ne oldu lan?
<chuckles> Ben kırdım ben. Lan ölüyor. Adam makro açmış.
Lan oğlum kır şunu bir kır, ben bakıyorum kır. Öldüm kır. Ha.
Aa kırdım kırdım.
Tamam tamam.
Adam bir makro kanka. Enes Aygün. Enes Aygün öttürdü bizi Enes Aygün.
Açıyorlar kanka. Ayıp denen bir şey var.
Ya, ayıp yani. Sen kimsin de beni öttürüyorsun?
Gel bitirek şu. Zaten bir kişi kalmış.
Oynaya oynaya bitirelim.
Oynuyor.
Sen bana atacaksın ben sana. <chuckles>
Baba baba elmasa gitmiş bak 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 bak. Elmasa mı gitmiş, bir yere gitmiş. Nereye gidiyorsun lan sen?
Elmas değil miymiş o?
Adam yolda düştü oğlum ya. Vay enayi
Kafayı
Dur dur devam et
vay.
yememek için kendimi zor tutuyorum ya.
devam et. Yeşile yeşile.
Oğlum.
Ne diye? Ne oldu lan? Duymadım.
Değil mi abi kanka? Ben gidiyorum ortaya.
<chuckles> Yeşil kırılmış yeşil. Ben dolaşa dolaşa gidiyorum valla. Set de çekmemişim ben var ya beni bir güzel öttürür.
Benim bir yanım ne bakayım?
Bir yanına bak sen.
Benim bir yanım sarı. Sarıyı kırarım ben.
Beyzi de bak yan gözde de. <laughs>
Yani gözle bakmayayım kanka.
Ortada dörder tane zümrüt çıkmış bak.
Aman aman.
Ben yine milletin elmasını çalıyorum burada.
Sarının yatağı mı kırıldı? Sarı bana mı kaçtı?
Ha, turuncu kırmış. Ama benim bloğum bitti, inşallah dönebiliyorumdur doğru dürüst. Dönebiliyorum değil mi? Doğru dürüst. Tamam, dönebiliyorum.
Bir güzel düştüm. Bir daha düştüm.
Lan lan. Ha.
Turuncular çok saçma düştüler kanka.
Bunları bir şuraya atayım.
Turuncularda olmaması gereken. Kanka bende sol üstte Discord amblemleri falan da gözükmüyor bak.
Gözükmesin be kanka, ne olacak?
Ben yanlışlıkla bir şeyleri yaptım. Bir şeyler olmuş ama.
Ne var ne yok açtım bak gene bezde. Elmas set çektim. Ayıptır söylemesi. <laughs> Bir de obsidyen yaptım. Gerçi pek lazım mıydı bilmiyorum ama.
Ne yaptın ne yaptın?
Obsidyen.
Hayret.
Kim geliyor lan bize? Sen mi geliyorsun? He.
Ben geliyorum da ben de olayım olayım olayım.
Hı, tamam. Da tahta kılıçla geziyorum. Öyle bir sıkıntı var. Onda ben bir demir yapayım.
Neyi açayım kanka?
Fark etmez mi?
Al kanka bir de yorgunluk sana. Bunlarlık bir şey yok.
Tamam. Ben gidiyorum turuncuya kanka. Gazla geldim.
Adamdan 5 zümrüt 13 tane de elmas düştü kanka öldürdüm.
Maşallah kanka. Oğlum şu yarım bloğa blok koydurtmuyor bak. Ha.
Turuncu nerede? Ha turuncu bütün elmasları gezmiş.
Can. Turuncunun bezi nerede lan?
Aa. Eren Umut Skyblock mu girdi? Allah.
Skyblock
Sen bizim yanımıza gelme, Skyblock'ta gez.
Ay ay
Hayır.
ay. Anca.
Videodasınız oğlum. Yani.
Evet, ikinci parti Eren'i davet ediyoruz.
<laughs> İkinci part.
Turuncu nerede?
<laughs>
Buldum.
Dur şuradan köprü yumurtası alacağım. Çok canım çekti.
Bunlara gidilir de.
Köprü yumurtası nerede? Ha. 3 tane köprü yumurtası aldım kanka geliyor. Neredeler?
Oğlum ben keşke gelmeseydim bu tarafa ya, tüh.
Neredeler neredeler?
Hey, aşağı düşüyorum. Aşağı düşüyorum. Düşmedim.
Turuncunun base nerede turuncu?
Oğlum ben buldum dur. Halledeceğim ben. Aha hallettim. Tamam. Geliyoruz, bitiriyoruz. Nereye gidiyor lan?
Bittin sen. Bittin sen. E diğeri nerede?
Yolu kırıyor lan bu.
Tut kanka yeni yol.
Lan oğlum ben düştükten sonra mı atılır yani? <laughs>
<chuckles> Ana adam öyle bir taktik yaptı ki.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ömrü hayatım boyunca öyle bir taktik görmedim.
Adam gülüyor bir de ama.
Adam çok kötü bir şeyler yaptı bana.
Nerede o Allah aşkına? Ben dedim düşmesem öttürdüm onu da. Bir de Zümrüt'te nerede olduğunuza mı bakayım? Neredesin lan? Ha bak bak geliyor enayiye bak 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 bak. Gel gel. Gel gel son yol yapışın gel.
Çıkamadım buradan kanka.
Ha?
Buradan çıkamadım. Ne biçim yol yapmışız lan.
Abi tam korkak bu ya.
Şimdi Allah'tan bir şey yok.
Tam korkak ha kaç.
Geliyorum.
Uç lan aşağı.
Geliyorum.
Tamam GG. Son kişi.
<coughs> Teki nerede?
100 metre diyor. 96 metre diyor. Bizim base'de gidiyor oğlum adam. Sanki. Dolana dolana bizim base'de gidiyor olabilir.
Bizim base boş. Bizim base'de, bizim base'de,
Oğlum dedim kanka bizim base'de gidiyor. Allah'tan obsidiyeniz ha.
bizim base'de, bizim base'de. Allah'tan da Allah'tan yani.
Yavaş kırma var mıydı oğlum? Adam giriyor base'e.
Vardı vardı. İki tane yavaş kırma var.
Tamam bir şey yapamaz. Obsidiyeni kırsın kırabiliyorsa yavaş kırmayı. Sonra gelsin bir de beni kırsın. <laughs> Oğlum what?
Adam aşağı atladı.
Adam oyundan çıktı oğlum.
<chuckles> Aşağı atlamadı mı?
Aa, oyundan ayrıldı diyor, elendi diyor. İkinci parttan Troll Eren ve Kerem'le devam ediyoruz.
Ne bakıyorsun lan?
Bakıyorsun dayı dayı.
<chuckles> <laughs> Buna kılıç aldım isteyen varsa.
<laughs> Diye
Kapı mı çaldı?
Ne kapısı lan?
Yanlışlıkla kılıç aldım ya, adam kapımı çaldı.
Lan iki tane taş kılıcım var. Bu öbürü nereden geldi?
<laughs> Ben
Gökten indi be Eren be. <laughs>
<laughs>
Geri atıyor bir de ya.
Bir de bana at.
Ben gidiyorum elmasa. Yeşili kim kırdı? Sarı kırmış.
Eren. Kaç tane kılıcım var Eren?
He ben kırdım. Ne?
<chuckles> Kaç kılıcım var?
Sarı kırmış onu.
Bir tanesini yedek olarak sandığa koydum.
<chuckles>
<laughs> Sandığa koydum.
Zor zamanlarda kullanacağım.
<laughs>
4 tane elmas getiriyorum lan. Getir 4 tane.
Onun.
Ben hazırım.
<laughs> Oğlum düz yolda da düştün mü işte? Ne yaptın sen?
Oyunun mantığı.
Oyunun mantığı. Elmasları almadın inşallah. İyi almamış tamam. Ben gidiyorum elmas.
Oğlum zaten elmasları alsam bu kadar sakin durmuyor.
Daha blok bitti. Eren devam ettir lan şurayı.
16 tane var.
<laughs> Tamam be, ilerlettim ben, yürü.
16
<laughs> En kötü ben bir daha gireceğim. <laughs> Yettim mi blok?
Ben
Sen ne oluyor lan? Sen kimi öldürdün lan kanka? Ne oluyor?
Sarıya.
Sarıya niye öldün?
O kadar sağlam çıkıyorduk.
Karıyı anladım var ya ben. Ana.
<laughs>
Eren'in aklı fikri oralarda da yani.
Ya oğlum oruçluyken video çekilmez.
Çekilir.
Çekilmez.
Sen elmasları al sandıktan. Normal sandıktan. Elma şeyi yap, kılıcı geliştir.
Şey, <clears throat> zor şartlarda YouTube videosu çekme denemeleri.
Ben ortaya vardım ama. Aşağı düşüyordum ha. Sarı niye böyle o kadar çok artist? Helele helele diye geziyor.
Evet, sarı çok
Bir de bana geliyor gene.
Evet.
Alın lan beni, ortadayım ben.
Kırmızı da geliyor, kırmızı da geliyor, kırmızı da geliyor.
Kerem sağında mı? Kim o? Eren mi? Kerem mi? Eren
Gel gel, gel gel gel, gel gel.
çalamadım. <laughs> Ne oluyor oğlum sarı?
Sarı çok olmaya başladı kanka.
Sarı bir sarı kaldı zaten.
Sarı mı kaldı?
He, kırmızı bir kişi olan.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Ben sarıya yol yapıyorum da bir yardım etsenize bir.
Sarının orta yolu var ama sen bilirsin.
Yo ben.
<laughs>
Değişik.
Haydarinari nari nari nari. Ona nasıl satıyor?
Kırdın kırdın. Ben o tamam kırarsın.
Aa, obsiden çıktı.
Tahta kazmayla da kırarsın.
Obsiden. Yani. Emre.
Tamam ben kırıyorum ya, tamam.
Kır şunu.
Git oyala milleti. Adam öteki geldi arkadan. Lan ikisi birden geliyor.
Alıver onu da.
İkisi birden geliyor. Birini attım, şunu da at.
Tamam.
Tamam koru beni.
Lan nerede ki adam? İçime girdi anasını.
Ben de geldim, ben de geldim.
Lan yatağı açtım, yatağı açtım, yatağı açtım. Kırdım.
Kır kır kır. Öldüm.
Ölüyordum az kalsın. Lan ne oluyor lan lan lan. Öldüm ben de. Oğlum bir an yatağı kırdım, adam bana da almaya başladı.
Tamam, sıkıntı.
Şey yapamam, yatağı kırdım. Obsidiyeni kırdım, yatağı kıramayacağım sandım.
<chuckles> Yatağı kırdım. Ay.
Oo adam gözümün... Oğlum.
Sen bir atlasana benim kafama. Kafama atlasana.
Kanka yabancı YouTuber yorumunu geri alacak.
Bir şey diyeceğim, bu kırmızı ölmemiş.
Oğlum dur ben buraları keserim.
Kırmızı ne yapıyor burada?
Biri elendi.
Elenmedi lan.
Ben bu kırmızıya gittim.
Elenmedi. Elendi şimdi elendi. Oğlum.
Kırmızı ne yapıyorsun sen burada gülüm?
İkisi birden gene bana dalıyor.
He? Ne yapıyorsun?
Puh.
Tamam da. Allah Allah, hasta mısın sen ya?
Oğlum iki tane sarı kaldı. Vurun şunları, ölecek. Hele.
Aldım.
GG.
Aa.
Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bye bye.